Nerede kaldın be oğlum? Kaç saat oldu?
Holding'deydim.
Barış Bey geldi.
Barış mı geldi?
Evet, evde kıyamet kopuyor. Oğlum buranın da bizim evden hiçbir farkı yokmuş.
Her şey senin başının altından çıktı.
Vallahi ödüm koptu, kaçtım dışarıya.
Şimdi gelip burada hesap sormaya hakkın yok.
O herifin buraya gelmesi sizin işinize yaradı. Beni devre dışı bırakmak için kullanıyorsunuz şimdi onu.
Bizi nasıl suçlarsın? Çekip giden sensin.
Kimin fikriydi onu üstüme salmak? Ha? Sevgili kocanın fikri miydi yine?
Kime saldıracağını şaşırdın sen ya. Burak'ın eline bütün kozları veren sensin. Arkasından iş çeviren sensin. Burak senin gibi en azından oyun oynamıyor. Sahtekarlık yapmıyor, yalan söylemiyor. Açık açık hakkını istiyor.
Ne oluyor? Sana ne? Barış!
Kendine gel Barış.
Hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun değil mi? Yokluğumda annemden istediğin yetkileri kopardın. Eve iyice yerleştiniz. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Kavgamıza bari burnunu sokma.
Barış yeter artık. Yeter. Banu çıkın siz. Güney lütfen çıkın. Barış'la yalnız konuşmak istiyorum.
Senden nefret ediyorum.
Biliyorum, biliyorum. Hadi Banu, hadi Banu.
Ya ne hırsmış ya. Ne aşağılık duygusuymuş ya. Adamın bütün derdi benimle. Bütün siniri de annem o yüzden.
Üzme kızım kendini.
Anne.
Çekip gitmen bize pahalıya mal oldu.
Sevgili damadın için çok iyi oldu ama. Önündeki bütün kapılar açıldı.
Eğer Burak'a boyun eğdirmek istiyorsan soğukkanlılığını koruyacaksın. Sonra da bir an önce eve dönüp ailenin yanında olacaksın.
O zaman mı seni korurum diyorsun? Sana boyun eğmezsem beni Burak'la mı cezalandıracaksın?
Hayır, beni dinlemiyorsun bile.
Hayatım boyunca hep eksik bir insan oldum ben. Her şeyi eksik, her şeyi yarım yaşadım. Ama başkaları için fazlalıktım hep. Yıllarca sustum, boyun eğdim. Bugün sahip olduklarımı elde edebilmek için Atilla Sinaner'in dal kavukluğunu yaptım. Kolay elde etmedim hiçbir şeyi. Bugün onun gayrimeşru oğlu yüzünden hiçbir şeyi kaybetmeye niyetim yok.
Öfken seni zehirliyor. Sakin ol önce.
Nasihatını sen damadına sakla.
Saygısızlık etme.
Ben elimden geleni yaptım anne. Bundan sonra çıkacak her türlü rezalete hazırlıklı olun.
Barış! Barış! Barış dur bir konuşalım.
Oğlum ne olursun karışma. Boş ver.
Şimdi bütün hırsını benden alacak.
Bana yardım ederken bunun olacağını biliyordun. Niye korkuyorsun?
Sana imza olayını şimdilik karıştırma dedim.
Venüs yeter artık. Bana ne yapacağımı söyleme.
Kabalaşma. Bana hala ihtiyacın olduğunu biliyorsun Burak.
Bak, elinde bir koz varsa kullanırım. Anladın mı? Bana engel olamazsın.